Bir de boş
Balık yok, balık yok demeyin. Balık var. Yerini bulacaksın. Dün akşama da gezdik orayı burayı sağa solu. Bir tane böyle hamsi kadar istavrit yakalayabildik. Geçen hafta Sakarya'ya gittik, bir şey yok. Oraya gittik, bir şey yok. Minnacık dereden çıkan balığa bak ya. Karasürgün Mehmet bunlar.
Evet.
Abi balığa bak maşallah.
Belinay.
Kuku. Demek ki var balık.
Ama ne güzel olmuş hayvan, görüyor musun? Bak.
Bunlar sudan çıktığı zaman
Rengine bak.
Ama şu balık farklı sanki ya.
Ahmet bunlar aynı çupra gibi, çupra gibi
Soyulmuş değil mi?
Bir şey yapma.
böyle sonra kararıyor değil mi? Bunun ismi karasürgün mü?
Bu kaptırga. Kara kaptırga.
Yok be, hepsi aynı cins balık.
Yok, sürgün.
Kaptırga gibi duruyor değil mi?
Ya o şeyin içinde yapıyorlar ya.